F K bin sekiz yüz altmış dört Spor Kulübü Başkanı İsa Tuncer'le birlikteyiz. Başkanım, maçlarınız ne zaman başlıyor? Bize transferler hakkında biraz bilgi verir misiniz?
Merhabalar. Ee, maçlarımız inşallah beş Mart haftası başlayacak. beş Mart'ta. Ee, transferlerle ilgili hızlı bir çalışma içerisindeyiz. Sosyal medyada da bunları paylaşmaya da başladık. Yani hemen hemen takım e, hazır durumda ama e, bu sene liglerin statüsü biraz değişti. Normalde ilk iki takım çıkıyordu üst lige. Bu sene sadece bir takım çıkacağı için e, biraz daha titiz e, davranıyoruz transfer konusunda. Bu sebeple e, birkaç kişiyi daha e, kadromuza iyi e, transfer olarak katmak istiyoruz. Onun için çalışmalara devam ediyoruz. E, bu vesileyle ben bütün camiaya da seslenmek istiyorum. beş Mart'ta e, ve ondan sonraki bütün e, Mayıs sonuna kadar sürecek ligimizin iç saha maçlarında e, İstanbul'a renk katmak, e, futbola renk katmak için e, tüm camiamızı, gençlerimizi, e, büyüklerimizi, herkesi, çocuklarımızı maçlara bekliyoruz. Zaten e, sağ olsun e, Bahçelievler Derneği, Wunafe T V bize bayağı destek veriyor bu konuda. E, bu desteğin devamını diliyoruz. E, festival havasında maçlarımıza herkesi bekliyoruz. Teşekkür ediyorum.
Size başarılar diliyor. Teşekkür ediyorum.